Aa bak şey varmış, lavandula.
Lavanta. Herkese merhaba. Biz yine markette.
Bir de bayağı çilek mi?
Hemen bir girip çıkacağız. Şunları çok beğeniyorum ya. O nasıl bir çilek?
Sağma yapacaksın yaprağından.
Bak çilekler olmuş geçmiş bile. Aa şu kırmızıya da bakalım.
Lavandula güzelse.
Şeyi görmüyorum ki fiyatlarını. Ay şunlara bakar mısın Mehmet? Nasıl güzel.
19 euro.
Bir tanesi mi be?
Domates.
Bu 7,99. Dur ben şuna bakıyorum.
Domates. Bizde var bundan.
6,99. Oo, 1, 2, 3, 4, 10 tane alsam. Aa, merhaba Ahmetciğim, bayram bari olsun. Ne yapıyorsun bakalım?
İyi de.
Hadi ben gireyim, siz konuşun. İşim gücüm var. Burada sepet var mı acaba? Şu minik arabalardan var ama. Neyse. Çilek alacaktım. Hemen kızıma sushi bakacağız. Tekut'a geldik bu kez. Ben size merhaba dedim mi? Ay. <laughs> Arkadaşlar. İşten çıktık. Yorgun argın. Bilemiyorum demediysem de tekrardan merhaba. Tekrardan merhaba. Soma Box. Mehmet de çok seviyor bu balıklı. Bu vegan. Kızıma hangisinden alayım? Şundan alacağım. Biri de bu kaça? 12,99. Bu büyüğü 20. Hadi bir tane yaz kutusu alalım. Öyle aman zaman alışveriş yapmayacağım. Şunlar burada diye almaya geldim. Yumurta. Biraz da kuru yemiş bakayım. Hazırım. Mehmet de içecek alacakmış. Kuru yemişlerin fiyatları maşallah maşallah.
Arabası olmayacağını gördüm, baktım. Ay, gittim araba aldım, tekrar devam. Ay benimkiler şuna bayılıyor. Tuzlu tuzlu alayım. Yüz yüze de merhaba. Ben Mehmet'i bekliyorum markete girsin diye. Onu arıyorum. Adam hala konuşuyor Ahmet'le. Köyden bir oğlan. Hadi bakalım. Alacaklarımı aldım arkadaşlar. Suşiler gelsin, suşiler. Bir de çantamız yokmuş. Çantamız yokmuş ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Ketçapla mayoları şuna koydum. Bir tane de bira aldık. Hadi bakalım. Bekliyorum. İnşallah eve gideceğiz de dinleneceğiz. Dünden beri dünün yorgunluğu vallahi hala bugün de tutuyor beni. Dün saat 10:10 varken gittim yatmaya. Hemen uyumuşum. Hemen bayılmışım. Vallahi bugün yarın daha 2 gün götürür beni. Bahçe zamanı arkadaşlar. Biz bir güzel uyuduk kuzumla. Değil mi aşkım? Ay ne güzel çiçekler. Uzun uzun. Bakar mısınız? Papatya çiçeği. Yerlere yatmış artık. Birazcık dinlendik. İyi oldu. Saat 2'de yattım. 5.30'da uyandım. 2,5 saat. Ama hala <laughs> tekrar yatsam tekrar uyurum gibi bir his var içimde. Oh, çok yoğun bir haftaydı. İş açısından da çok yoğundu. Şu pazartesi dinleniyoruz ya, onun yüzünden büyük ihtimal. Bakalım. Evde de dün işte koşturmacaydı, oydu buydu. Üzerine de tek öğünü ekle. Böyle bir yorgun düştüm gibi hissediyorum. Ama bahçede bir kahve içtim mi her şey yoluna girecek. İnşallah çamaşırları falan yıkayacağız. Bugün bayramın ikinci günü. Bayramda yıkanmıyor muydu? Hangi günler ama maalesef onları pek koruyamıyoruz. Hangi günde hatırlamıyorum bile artık. İğne eline almazsın, makas almazsın. <laughs> Vardı öyle anneannem derdi.
Ama mecbur yıkanacaklar değil mi oğluşum? Önce şu bahçede de dinlenmeye devam. Sonrasında sonra düşünürüm. Bahçenin de toprağına bir bakacağım. Çok ıslak değilse o patatesleri gömmek lazım. Onları bir gömeyim ben. Önce bir otunu, burada yok şu an ama bir kazayım. Sonra gömeceğim. Ya da direkt gömeyim. Şunları da kazdım. Lahanayla kabağı. Oturursam kalkamayacağım dedim Zeyno, oturmadan ne yapacaksan yap. Ne yapacaksan yap. Diğer tarafında çapaya ihtiyacı var. <clears throat> Yarın da tartı günü arkadaşlar. <laughs> Ama dün abarttım. Dün çok abarttım. Hiç bahanem yok. Tek dileğim almamış olmam. Tek öğünde en azından onu başarmış olayım. Hiç bahanem yok. Ne yedim ne yedim. Görmemişler gibi saat 5.30'a kadar aç kalmışım sanki de. Dünyanın sonu gelmiş değil mi? Sanki şunun şurasında hafta başında 2 gün aç durmadık. Ama işte kendini nasıl şartlıyorsan. Beyin şartlandı ya yiyecek diye. Heh, o yenecek. Nasıl gömülüyor bunlar ya? Şöyle gömüyorsun işte. Ama bir de bu taraftan gömeyim. Önce toprağı şöyle kabartayım. Daha rahat gömülüyormuş. Ay. Burada da şunun kökü.
Mehmet gelince düzeltsin değil mi? Yanlış bir şey yapıyorsan. Şöyle şöyle. Yapayım zaten 4 sıra. 4 sıra bir şey. Bitirdim arkadaşlar. Şu ara kaldı tek. Şurada da havuç çıkacak inşallah. Şunlar mı acaba? İnşallah çıkacak da biz de göreceğiz. Tam sırasını bilmediğim için orayı ellemedim. Şöyle gömdüm patatesleri. Ay. Dediğim gibi umarım böyle oluyordur. Gömüyorsun işte. O uzadıkça gömüyorsun, gömüyorsun. Bu tarafa girsem mi? Kuşları duyuyor musunuz? Aslında o kadar soğuk ki. Şimdi çıkardım o üstümdekini. Hala düşündüm bile mont mu alsam. Sonra aklıma geldi sarı mont burada. Şu biberler çok küçük. Onları kazmayı korkuyorum. Onları Mehmet'e bırakacağım. Çünkü ben böyle hemen keserim arkadaşlar. Ha, biraz ayarım yok. Kesiverim ben. Şu domatesleri biraz yapabilirim. Yani burası daha temiz. Burası tam benlik. <laughs> Şöyle başlayalım. Toprağımız ıslak ama bir tık çekmiş ve çok yumuşacık. Nereden başlayayım? Şuradan. Hani kolay kazılıyor arkadaşlar. O elektrikli çapa da puf puf yaptı ya onu. Ondan da olabilir. Ay şu sopalardan kazamadım.
Çiçek de açmadılar daha. Aa, çiçek var. Bunda var. Ay bunda da var. Dur şimdi. Ay sıramı da kaçırdım. Çiçek bakacağım diye. Bitirdim arkadaşlar. Sadece domateslere kadar çok az bir yer kaldı. Onu da dedim Zeynep yap dedim kendi kendime ama gerçekten çok minikler. Mehmet gelince halletsin. Heh. Domateslere kadar sadece. Ay şu patateslerimin toprağı ne güzel görünüyor orada. Değil mi? Şöyle şöyle. Bunlar da bizim son 3 sıra. Yok 4. 4 sıra bizim yetiştirmeye çalıştıklarımız. Kendilerindeler yani birazcık büyümüşler ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şimdi naneme baktım. Onu da toplayacağım gitmeden unutmazsam. Hemen kurutacağız. Bu orijinal babamın nanesi. <laughs> Köyden. Yani evdeki de öyle de bakın buradaki yaprakların formu falan bir daha değişik duruyor. Kaç yıl önce getirdik bunu da. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Şöyle gördüm. Oh. Oh mis. Ah nasıl güzel kokuyor. Nasıl güzel kokuyor. Öyle. Bence bir kahveyi hak ettim. Değil mi? Sizce? <laughs> Hak ettim, hak ettim. Onu kalkar kalkmaz yapacaktım ben de. Zamanım yoktu. Bir de ablam da yok bugün. Dedim mi demesem de görüyorsunuz zaten çalışıyor. O yüzden bir an önce gideyim dedim. Bahçede içerim. Sonra da geliyorsun işte aman otur et falan zaman geçiyor. Anlamıyorsun, böyle daha iyi oldu. Şimdi gönül rahatlığıyla bir güzel bir güzel kahve içeceğiz. Önce ellerimizi yıkayalım. Şunu da çok güzel sıkmam gerekiyormuş. Oh. Turp pehlivan gücüm yetmiyor.
Minik bir tane kahve yaptım kendime. Ay. Çıkalım, dur şu masanın kenarına bir oturacağım lütfen. Tamam mı? Hadi gel yap. Ay. Valla saat 7 yaptım. Şş, kızayım derken bu para yenmez. Para değil de neydi o? Jeton var ya. Alışveriş arabalarını. Lütfen gel yap. Tamam. Seveyim. Sonra git, tamam mı? Yok. Dün abartmış, onlar da abartmış. <laughs> Pufi ile ikisi baya baya bir abartmışlar. Ne dedi? Anne bir kemik dedi, başka bir şey. Ay. Ay çok güzel ama kapadı. Yağmur veriyorlar zaten bu akşam, yarın. İyi ki bir çapaladım <laughs> şu bahçeyi. Gerçekten. Yağmur veriyorlar, yine biçemeyeceğiz. Pazartesinden itibaren böyle bir düzeliyor havamız inşallah. Ama çarşambadan sonra, perşembe miydi çarşamba mı hatırlamıyorum. 28-30 derece veriyorlar arkadaşlar. Ha. Hayırlı olsun. Bereket yağıyor. Şimdi başladı. Ay Pufi çakal. Umarım çok abartmaz yani. <laughs> Duyuyor musun? Ay yağsın, sorun değil. İşimi bitirdim de. Bunlar ıslanmasın. Gelin buraya. Gel kuzum gel. <laughs> Geliyor Pufi. Aşkım gel. Bak bak. Bir de öyle nasıl diyeyim, ıslatıp geçmiyor. Şöyle büyük büyük damlalar halinde yağıyor. Çok enteresan. Tüm hafta öyle yağdı. Şöyle kocaman kocaman. Maşallah maşallah. Aşkım. Aşkım. Burada durun, tamam mı? Hadi bakalım, kaldık mı bahçede? Ha? Ama divanımız var, koltuğumuz var. Yatar uyuruz. Ne olacak? Battaniyeler var. Of of. <laughs> Gel keyfim gel. Yemeğimizi de yedik. Yemeğe de ihtiyacımız yok. Yarın artık saat kaça kadarsa otururuz. Gitme zamanı arkadaşlar. Saat 8 yaptım. Bir güzel oturdum, kahvemi içtim. Yorumlarınız eşliğinde yorumlarınıza cevap verdim elimden geldiğince. Gün içinde verememiştim. Öyle. Gidiyoruz şimdi. Bardağımı bırakayım, yarın yıkarız. Şimdi aşağı gidip suyu açasım yok. Sonra tekrar kapa.
Kapılarımızı da iyice kapatalım. Ay nasıl soğuk oldu. Neyse şimdi yürürken ısınırım ben. Bu kapalı mı? Kapalı. Dur, önümüzde ilikleyelim. Evde işler bizi bekler. Ne işin var Zeynep dersen. Yemek var. Dünden kalanlar falan. Bir de sushi aldım ya. Sushi günü yapacaklarmış. Yapsınlar. Ben karnımı <laughs> doyurdum. Kim ne bulursa yesin. Öyle çok zora düşersek aman haşlarız bir makarna, ne olacak? Çamaşırlar duruyor arkadaşlar. Böyle komple çamaşırlar, nevresimler değişecek. İşte biliyorsunuz Zeyno klasiği pazar gününe ev işi. Yani elimden geldiğince bırakmamaya çalışıyorum ama insanın hali yani. Oluyor bazen, bazen olmuyor. İnşallah uykumuzu da aldık. Ev işlerine girişeceğim. Renim aradı, Renim. Bulgaristan'dan gelmiş. Zeyno ben geldim diyor. Ne yapıyorsunuz dedim. Hiç, ne yapalım. <laughs> Ay dedim, böyle mektuplara baktım baktım dedim, topladım bak. Oraya koydum, gördüm gördüm diyor. Ne olacak şimdi? Şimdi Zeyno gidecek, Reni'ye saçını kestirecek. Ay bir gidemedim kuaföre arkadaşlar. Ben onu gelen hafta bekliyordum ya, 2 hafta ne çabuk geçti. Ya diyorum siz 2 haftalığına gitmediniz mi? İşte 2 haftayı geride bıraktık. Ay zaman uçuyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Biraz kısaltacağız. Bakın şimdi böyle topladım ya ben. Görüyor musunuz? Aa, o kadarcık yeter. Böyle bir küt mü denir ona? Ha, biraz daha kısalsın. Yani şey gibi, püskül gibi. <laughs> Püskül gibi böyle biraz daha bir şey olmaz, uzar kökü bende. Şu kuaföre bir gidemedim. Ha, gideceğim, gideceğim. Bir gaza geliyorum gideceğim diye. Tam arayacağım işte, randevu yapacağım falan. Of, hiç gidip orada oturasım yok. Yani gidemiyorum ben kuaföre, niye gidemiyorum bilmiyorum. Böyle çok binde bir, 2 yılda bir gidebilirim yani. Bilmiyorum ya, içimden gelmiyor. <laughs> İçimden gitmek gelmiyor anlayacağınız. Neyse Renim burada. Ama ne zaman yaparım bilmiyorum. Bu akşam işim var. Ben onu dedim. Buyurun gelin kız dedim. Daha şimdi gelmişsiniz. Bir yorgunluğunuzu atın. Kız niye yorulalım diyor. Uçakla geldik. <laughs> Koşarak mı geldim diyor Bulgaristan'dan. Dedim yarın, yarın görüşürüz. Bir de pazartesi şey ya. Neydi o? Tatil ya. Onlar da çalışmıyor. Dedim yarın akşama görüşürüz. Hadi bakalım. Hemen gidip görmek istiyor. Yani hemen gideceğim. Daha dur. Bismillah. <laughs> Bir gelmişsin. Bir geç. Otur. Daha diyor bavulları bile çıkarmadım. Bir saat önce gelmişler. Hayır Renim Renim. Özlemiş beni. Şimdi ben gideyim ona da. Ah, merhaba merhaba. Selam veriyorum, borçlu çıkıyorsun gibi. Sen misin beni çağıran? <laughs> Kes şimdi saçımı. Değil mi? Keselim biraz. Ama bir de toplayabileyim. Uf, ben kısacık yapacaktım ama arkadaşlar. <laughs> Sonra bir vazgeçtim. Geliyorlar bana arada. 3 yılda bir böyle kısacık yapıyorum. Sonra vazgeçiyorum.
Sonra uzatıyorum. Sonra dedim şimdi ortasını bulayım. Sonra sonra ortasını bulayım. Hem toplansın hem kısa olsun. Hadi bakalım buldururuz inşallah. <laughs> Ay bugün de burada kapatayım ben. Sizler de böyle bir güzel bayram tatili yapın. Yani bu saatten sonra çamaşır, bulaşık aman oydu buydu bilmediğiniz işler değil. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.